Büyük şehirlerin heyecanı ve kargaşası kimileri için hayatın vazgeçilmez cilvelerini taşır. Kimilerinin payına ise sadece kir
Stand by 1010, investigated reported disturbance at Aesir Plaza.
ve yozlaşmışlıklar kalır. Kaderin yüzüne asla gülmediği bu kayıp ruhlar için sadece girdaptan ibarettir New York. Tutunacak dalları kalmayana kadar birer birer kırılır ve en sonunda şehrin en çürümüş insanlarına dönüşürler. Asla mutlu sonlara sahip olamayanlardan Max Payne'in hikayesi de egzoz dumanları içinden ciğerlerinizi yaka yaka başlar.
To make any kind of sense of it, I need to go back 30 years. Back to the night the pain started.
Karanlık ve yağmurlu bir New York akşamında yağmurluğuna sıkı sıkı sarılarak evine döner Payne. Sıcağa kavuşması gereken evinin kapısından girdiğinde ise ailesini, biricik karısını ve kızını kendi kanları içinde yatarken bulur.
Who is this? Hello?
Henüz o gün ailesiyle daha çok vakit geçirebilmek için büyük bir terfi şansını da geri çevirmiştir polis departmanındaki işinden. İçindeki acı ona tek bir açık kapı bırakır. İntikam.
New York City is in crisis tonight, with reports of Valkyr-related gang war in the streets of the Bronx. Apparently, Max Payne, wanted for questioning in connection with the slaying of a DEA special agent earlier tonight, is waging a one-man war against his former partners in crime. Among the listed casualties so far are notorious mafia members Joey and Virgilio Finito, as well as Rico Muerte, himself a fugitive from the law and a suspect for several murders in the Chicago area.
Ailesi, kullanıcılarını vahşileştiren bir uyuşturucu olan Volkür müptelaları tarafından katledilmiştir. Kaybedecek hiçbir şey kalmayan bu adam sadece Volkür'ün kökenini bulup sorumlularını cehennemin dibine yollamak ister. Öfke dolu kahramanımız bunun için Amerikan anti-uyuşturucu timi DEA'ye transferini ister. Burada uyuşturucunun dağıtıcısı İtalyan mafyası Punchinello ailesinin içine gizli bir görevle sızar. Artık önünde kendi adaletine ulaşması için çok da büyük bir engel kalmamıştır. New York'un onun için hazırladığı sürprizlerse bir türlü sona ermez. Uzun uğraşlar sonucu köşeye sıkıştırdığı Don Punchinello'dan hesap sormak üzereyken Nicole Horn adındaki bir iş kadını tarafından durdurulur.
Mr. Payne, it's time to show you the benefits of my brew. Be a good boy now.
Aesir Corporation adındaki bu firma, Volkür'ün de asıl üreticisidir ve izlerini kapatmak için Don'u oracıkta öldürür.
Max içinse girdiği intikam sarmalı bu büyük engele karşı durmayı kabul edemez. Yeni hedefi artık Horn ve Acer'in ta kendisidir.
A bad cop on the take, a cowardly right-hand man fleeing from the scene, leaving his paid thugs to do his dirty work.
Payne başından büyük bir işe kalkışmıştır ve yalnız devam etmesi söz konusu bile olamaz. İçten içe yaralı ve yalnız bir kurt olsa da yardım bulduğunda onu reddedemez ve Mona Sax adında kiralık bir katille aynı hedefe doğru yürür.
Lisa Punchinello was the Don's wife.
Mona Sax.
İki elindeki tabancalar ve siyah yağmurluğuyla havada uçarken bile nişancılığından ödün vermeyen kahramanımız hayatını hiçe sayarak Horn'un peşine düşer. Biriciklerini elinden alan kişi adaleti hak etmiyordur ve Payne kan dolu bu kovalamacanın ardından onu öldürmeyi başarır. Valkyr'ün menbaası artık tarihe karışmıştır ve kahramanımız intikam yeminini yerine getirmiştir. Ancak bu süreç onu polis teşkilatından gittikçe kopartır. Özellikle bir kiralık katil olan Sax'le işbirliği yapması bu konuda onun işine hiç yaramaz. Üstüne üstlük Punchinello ailesi de birer birer içeriye alınıyordur.
New York City is in crisis tonight, with reports of Valkyr-related gang war in the streets of the Bronx. Apparently, Max Payne, wanted for questioning in connection with the slaying of a DEA special agent earlier tonight.
İçinin rahatlaması gereken kahramanımızsa uyuşturucu ve depresyon batığına düşer. Aslında suçlayacak kimse kalmadıkça ailesinin ölümü için artık kendini suçluyordur. Payne artık polis teşkilatı için uygun biri olmadığını fark eder ve istifasını verir. Onu eski hayatına bağlayan her şeyden uzaklaşmalıdır. Bu da yeni bir hayat kurarak kaderden medet ummasının şart olduğuna ikna eder kahramanımızı. Bunun için yeni bir ülke, hatta kıtaya taşınır.
Jesus Christ.
İşi ise eskisinden çok da farklı değildir ve Brezilyalı bir milyarderin koruması olur.
I was mostly working for Rodrigo Branco, a local businessman.
One of the trophies he had won was his wife, Fabiana.
İş adamı Rodrigo Branco ve ailesi büyük bir suç örgütü tarafından hedef alınmaktadır. Ancak Max'in hikayesinde mutlu sonlara yer yoktur ve yara dolu hayatına Branco ailesinin de birer birer öldürüldüğünü görerek yeni yaralar ekler.
Felt like our hangovers arrived right on cue.
Rodrigo!
Things had gone from fine to fucked up in about a second, and now there were two idiots at the wheel.
İş işten geçtikten sonra intikam ateşiyle daha verimli çalışan Max, yerel polisin de yardımıyla suçluları bulur. Rodrigo'nun öz kardeşi ve organ kaçakçılığı yapan Victor, abisinin servetine göz diktiği için onun peşine düşmüştür.
Hello.
Kahramanımız para için ruhunu satmış bu adamı eline geçirdiğinde ise onu öldürmek ve adalete teslim etmek arasında kalır.
We need on him now. Let him enjoy a trial and a spell in prison. Let him suffer. Trust me.
İşte bu noktada içindeki intikam hırsının dindiğini görürüz Max'in. Oracıkta kendini rahatlatmak için cinayeti işlemek yerine adaletin kendi işleyişini bitirmesine izin verir ve Victor'u polise bırakır.
You'll walk with a limp.
İnsanın dibi gördüğünde bile daha kötüye gidebileceğinin kanıtıdır Max Payne. Artık intikam ateşi dinmiş ve ailesinin ölümü için kendini suçlamıyordur.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left.
Dolayısıyla artık sırt çantası dışındaki bütün yüklerini arkasında bırakmaya hazırdır.
'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone.
Ve güneş batarken arkasında kalan günü düşünmeden sahilde huzurlu bir patikaya doğru yönelebilir.
But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. He be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Another pile of bodies and still nothing to show for it. It felt like I was detaching, that maybe this was revenge for something else, something buried deep in the past.
Their great cities turned to graves. But whatever comes, I will be ready.